Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Osman Gazi oyununa 14. bölümle devam ediyoruz. Arkadaşlar bölümler çok kısa olursa birkaç tane bölüm yapmaya yine devam edeceğiz. Bu oyun bittikten sonra Ertuğrul Gazi'yi çok istiyorsunuz. Ertuğrul Gazi'ye başlayacağız arkadaşlar. Ama önce bu oyunu bitirelim. Hızlı bir şekilde bitirelim bu oyunu. 14. bölümde kalmıştık. 14. bölümle devam ediyoruz görevleri yapmaya. Dediğim gibi çok kısa olursa birkaç tane bölüm bir arada yapacağız. Moğolları öldürmeli ve pazarı kurtarmalısın diyor. Evet, düşmanlar kim abi? Düşmanlar kim? Bende renk sıkıntısı olduğu için arkadaşlar şöyle ortaya sallayacağım. Kim düşman, kim değil anlamıyorum. Şu zırhlılar galiba bizimkiler, yani kalkan kullananlar, diğerleri düşman. Göster göster düşman göster. Şu mu? Hayır, o da bizden. Hepsi kalkanlı değil bizimkilerin. Şöyle ortaya sallıyorum. Kime denk gelirse artık. Güzel. Elimizdeki silah 10 numara zaten, kılıç. Önüne geleni biçiyor. Kim kaldı? Şunlar mı? Evet, tek attık. Ona da tek attık. Bitirdik. Sen. O da tamam. Geldim. Şurada sanki ortadakiler düşman gibi. Al bakalım. Vur şuna. Çok güzel. Başka şu. Sen. Al bakayım. Tek. Tek de aldık. Başka kim var burada? Sen misin? Al bakalım. Bir tane mi kaldı? Geliyorum. Al bakalım. Bunu da hallettik. Var mı başka biri? Bir kişi mi kaldı? Geldim. Patronları kalmış. Al bakayım. Bir vuruşta ölmedi. İki vuruşta öldü. İki vuruşta hallettik. 14. bölümü geçtik. Yeni bölüme devam arkadaşlar. Ne diyor burada şimdi? Konur Alp'i kurtar ve Kongar ile savaş. Konur Alp'i kurtarıp Kongar'la savaşacağız. Bence Kongar'la savaşıp Konur Alp'i kurtardı olması lazım. Önce savaşıp sonra kurtarmamız lazım. Hemen gidiyoruz. Savaşmadan kurtarmak biraz zor olacak. Hemen geliyorum. 15. bölüm bu. 14'ü bitirdik. 15'e geldik. Hop. Tek tek attım. Tek de ölmedi. Şöyle ortaya karışık sallıyoruz. Direkt de bana geliyor. Bak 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 bak. Abi yeni silahımın tadına baktın mı sen? Gel buraya gel. Al bakayım. Gördün mü? Geliyorum. Al bakalım. Ölmedi. Al bakayım. Tekte kestik attık. Bizim Kongar orada. Düşman göster. Geliyorum. Al bakalım. Onu da hallettik. 15. bölümde bitti. Yeni bölüme geçelim. 16. bölüm.
Samsa Çavuş'a dersini vermelisin. Abi hep mi hain dolu buralar ya? Samsa Çavuş. Ne yapacağız bununla? Yumrukla mı savaşacağız? Aparkatlar. Şu ne yapıyor? Bunda tekmek var. Evet. Şu sağ tarafta aparkat var. Solda yumruk ve tekmek. Şuna ilk gelişine bir tane patlatayım mı? Geliyorum. Vuramadık be. Al bakalım. Al bakalım. Tekmeyi kullanacağım. Önce guard alalım. Şimdi ben de güzel kombinasyonlar, aparkatlar. Böbreğe çalıştık. Mide. Mideden böbrek, karaciğer. Kaçtı. O bizim atlamamız yok mu? Gardı aldım. Bundan kaçarak oynayacağım. Kaç, kaç abi, kaç şuradan. Abi şu joystick neden böyle bu kadar pasif? Gelişine çok güzel vurdum. Güzel. Şöyle bununla karışık vurmamız lazım. Şöyle kaçmam lazım. Koşarken vurdu. Sıçrayarak güzel bir vuruş. Bir vuruş daha. Abi şurada bir tane canım var. Onu kullanacağım büyük ihtimalle. Çünkü bu beni bitirecek. Güzel vurduk. Abi o sıçrayarak vuruşumu kaçtı kaçtı. Bak tekmekten kaçtı. Kullanıyorum. Onu kullandım mecbur. O 3 altına satıyorlardı diye hatırlıyorum. Sıçrayarak güzel bir vuruş. Şu tekmeyi bir kullanalım. Vur abi. Güzel. Tekmekle gardını düşürüyoruz. İki düz. Düz vuruş. Aparkatlarla girdik. Tekmeklere devam. Sıçrayarak bir vuruş daha. Mideye çalıştık. Şuradan yüzüne çalışalım. Tekmekle aldık. Güzel. Uzaklaştım biraz. Çok güzel vurduk. Tekmekten kaçtı. Zırhına geldi. Kaç oradan. Gard aldım. Ne zaman öleceksin sen abi? Ne zaman öleceksin? Bir tane daha can kullandım. Canım da sıfır. Aa evet öldü. Evet öldü. Buna bir tane can kullanmak lazımmış demek ki. Yoksa geçemiyoruz. Kaçıncı bölümdü bu? 14, 15. Bu 16 olması lazım. 17'yi de yapalım. 17'yi de yapalım. Ne var burada şimdi? Atına binmelisin. Binelim. Ata binelim. Bin ata. Güzel. Sofya'yı pusuya düşürmelisin. Sofya nerede? Sofya'yı pusuya düşürmelisin diyor. Sofya nerede? Hızlı bir şekilde yukarıya doğru çıkıyorum. Herhalde yukarıda bir yerde. Sağda solda kimse yok. Bu Sofya ile daha önce de biz savaşmadık mı ya? Bakalım Sofya'yı pusuya düşürmek görevi neredeymiş?
Buradan gitmiyor. Sağa döndüm. Şurada mı? Evet, aynen. Bizim elemanlar nerede? Gelin bakayım oğlum. Oo, çok geride kaldılar. Olsun, tek başıma aralarına dalacağım şimdi. Geliyorum. Biçer döver gibi. Şöyle biraz daha mesafe alayım. Döndüm. Sofya orada yine. Bizimkiler geldi. Bizimkiler geldi. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Hasar aldım ama yapacak bir şey. 3 kişiyi birden biçmişim orada. Al bakalım, al bakalım. Abi şu Sofya bizimkileri bitiriyor. Sofya'yı almam lazım. Evet, Sofya'yı bitirdik. Sofya'yı hallettim. 2 kişi kaldı. İn attan. Attan inelim. Al bakayım. 2 atışta bitirdik onu. Bir tane kaldı. Onu bana bırakın. O da temiz. Bunu da hallettik. 17, 18 de yapalım. 18. bölümü de yapalım. Gündüz Bey'i bulmalı ve onu kurtarmalısın. Gündüz Bey'i bulmalı ve onu kurtarmalısın. Gündüz Bey. Geliyorum Gündüz Bey. Şu candan alsaydım keşke. Okum var mı benim? 50 okum var. 50 okum var. Canım yok. Oku da bildiğiniz gibi pazardan alabiliyoruz. 2 altın sanıyorum arkadaşlar. 2 altın diye hatırlıyorum. Gündüz'ü kurtarmalısın. Kurtaracağız. Arada kaldık. Arada kaldık kaç. Arada kaldık kaç oradan. Kaç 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 kaç. Arada kaldık kaç. Onu hallettik. Orada bayağı adam çizdik ha. Şunları alalım. Ama bizim adamları öldürüyor. Şunu al bakayım. Temiz. Bu da bitti. Bir bölüm daha yapalım. Yeni bölüme git diyelim arkadaşlar. Şimdi nedir görevimiz? Yaz bakalım. Şifacıyı takip et ve Bala Hatun'u bul. Şifacıyı takip edelim ve Bala Hatun'u bulalım. Şifacı bizi görmesi gerekiyor mu acaba? Takip etme görevi. Herhalde benden haberi var. Takip et dediğine göre. Gizlice takip et dememiş. Sakin bir şekilde takip edelim. Pazardan bir tane can almam lazım. Yanımda en azından garanti olsun diye duruyor. Çünkü silahımız ne kadar güçlü olursa olsun canımız az gidiyor, fazla gidiyor arkadaşlar. Bunda şey var, kalkan yapmışlar ama zırh yapmamışlar. Aslında zırh da olması lazımdı. Zırh olsaydı güzel olurdu.
Hadi hadi bakalım, hadi biraz daha hızlı. Şifacı biraz daha hızlı. Sen büyücüsün. Büyücü ışınlanman lazım senin ya. Hadi bakalım. Koş, sıçrayarak sağdaki kılıçla vurabiliyor ama soldakinden vuramıyormuş. Geldim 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 geldim. Hızlıca hızlıca hızlıca. Abi bu kadar yolu yürümek gerekiyor muydu? Bir ata binseydik daha iyi değil miydi? Ağacı kesebilir miyiz kılıçla bizim kılıçla? Demire vurur gibi zinak çıkıyor oradan. Demire vuruyoruz sanki. İnsan ağacı keserken zinak çıkar mı ya? Şifacıyı takip et. 2 dakikadır şifacıyı takip ediyoruz. Hadi bakayım Bala Hatun'u burada mı Bala Hatun? Bala Hatun burada mı? Evet. Bala Hatun'u bulduk. Tamam abi, basıyorum buna. Niye işe yaramıyor? Heh. Ne yaptık biz? İyileştirdik mi? Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirdik. Kaç bölüm yapmış olduk? 5 bölüm mü? Bakalım kaç bölüm yaptık. 14 ile başladık. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19'a kadar gelmişiz arkadaşlar. Yaklaşık 6 bölüm yapmışız. Bir sonraki bölümde 20. bölümden devam edeceğiz arkadaşlar. Şuradan canımızda bir tane can alalım kendimize. Zırh bölümüne geldik. Kaça can ve 3 altına %100'lük can veriyormuş arkadaşlar. Bir tane alalım, yanımızda dursun. 50 tane de okumuz var. 36 altınımız kaldı. Altınımızı biraz yükseltmemiz lazım. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.